Hileci kardeşlerim, cümleten selamun aleyküm. Bugün sizlere kullanmamanız gereken iki tane hile türünden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız sevinirim. Bir de 150 like'ta yeni hile karşılaştırma videosu gelecek, ona göre. Bu arada kullandığım hile xhanger yazılım, açıklama kısmından bana güvenerek satın alabilirsiniz. Fazla uzatmadan konuma geçeyim. Kullanmamanız gereken ilk hile türü Rage hileler. Bakın arkadaşlar, biz legit hileciyiz. Biz rekabetçi de oynuyoruz. Biz rank kasıyoruz, tamam mı? Bu Rage hile olarak adlandırdığım şeyler VAC ban yedirebilir, VAC Live her türlü yedirir. Rage hile kullananlar istiyor ki ben Mevlana'mı açayım, spin botumu açayım, sağa sola sıkayım, adam ölsün. Yok öyle bir şey kardeşim. Eğer CS'de hileye yeni başlayacaksanız şöyle bir hayal kurmayın. Ben seçkine girerim, Mevlana'mı açarım, 30 bin el olurum, ortalığın amma koyarım diye bir şey yok. Şimdi diyenler olacak, yok kanka VAC Live çalışmıyor. Buraya bir tane kesit koyuyorum. Orro. Şu an oynayan benim. Sırf bunun için girdim, test ettim. VAC Live'ımı yedim, oturdum arkadaşlar. Yapmayın. Diyelim ki bir hesapta bu Rage hileyi açtınız. VAC dalgasında bu hesabınız banlanacak arkadaşlar, geçmiş olsun. Birkaç yerde duyduğuma göre bu Rage hileleri zaten rekabetçide kullanmayıp sunucularda kullandıkları için bunlara VAC koruması eklemiyorlarmış sözde. Ben böyle duydum. Zaten şu an Rage özellikleri olan bir hileye VAC korumasını ekleyip o hilenin VAC ban yedirmemesini sağlamak büyük göt ister. Bu arada dostlar, aşağıdan abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir diğer hile türümüz Semi Rage. Mevlanası falan olmayan ama aimbot'u çok sağlam olan, çok targetlanan bir hile türü. Yanlış anlattım ama siz anladınız onu. Semi Rage düz Rage hileden daha güvenli, en azından VAC korumaları bir tık düzgündür. Ama bu oyuna Overwatch geldiğinde legit hileyle de semi rage hileyle de oynayamazsınız. Niye ban yersiniz? Legit hileniz varsa, legit oynamayı bir tık çözmüşseniz oynarsınız, önünüzde de kimse duramaz amına. Şu an CS2'deki ban sistemleri VAC Live, VAC ban ve Overwatch ban. Bizim burada engelleyebildiğimiz tek şey VAC ban. VAC Live ve Overwatch koruması diye bir şey kesinlikle olamaz. Öyle bir şey ya, bunu size diyen firma sizi kandırıyordur ama.
Evet kanka, Overwatch koruması var ama VAC ban koruması yok. Hilemizi aldıktan sonra VAC ban yiyorsunuz ama Overwatch yemiyorsunuz yani.
Bakın ben size Xhanger'ı öneriyorum. Niye? Çünkü şu ana kadar VAC ban yemedim. Siz güvenin, sizin gönlünüz olsun diye ben videolarda nasıl Rage oynuyorum görüyorsunuz. Ne kadar belli ediyorum. Ama ben normalde legit takılan bir insanım. Sağ şeride çekerim, 50-60 giderim. Yani özetleyecek olursak aslan kardeşlerim, hileci kardeşlerim, Rage hile kullanmıyorsunuz. Tamam mı? Legit hile kullanıyorsunuz. Rekabetçi de oynayacaksanız. Xhanger Rage çıkaracak gibi bir şeyler duydum. Ama ne kadar save olur onu bilmiyorum. Bunu en iyi yazılımcı yapsın, en iyi coder yapsın, tamam mı? 5-6 ay kodlasın, 1 sene kodlasın. Yine Overwatch ve VAC Live'den kaçamaz. Overwatch'tan legit oynarsanız kaçabilirsiniz. Overwatch'a düşmezsiniz, Overwatch ban yemezsiniz, tamam mı? O yüzden size diyorum ki legit hile kullanın, legit oynamaya alışın. Böyle devam edin. Karşınıza hile mi geldi? Boş ver, onun güven faktörü düşecek, onun sonraki 10 maçına hile gelecek. Sen bırak, sen belli etme. Bir maç kaybedeceksin, 3 maç kazanacaksın. Hatta hesabında 5-6 tane madalya varsa güven faktörü yüksek insanlarla eşleşme olasılığın daha yüksek oluyor. 2, 3, 4, 5 sayfa madalyalı adamlar gelir karşına kardeşim, tamam mı? O adam da hile kullanmaz zaten, bir zahmet kullanmasın ama. Neyse gençler, boş verin, legit hile kullanın geçin. Keyifleriniz yerindedir umarım sizin. Ben hayata günde 200 adım artı 3 tane Red Bull'la <laughs> devam ediyorum.
Bu arada bana sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazın. Videoma koymak için soru istiyorum. Boş boş şeyler yazmayın. Benim artık 1 milyar 267 bin 850 abonem var. Ben de soru cevap yapma hakkım var ya. Alacağım.
Ben ve benim gibi hilecilerin bulunduğu Discord sunucumda açıklama kısmında var. Oraya da gelebilirsiniz. Instagram hesabım var. Bunların reklamını genelde yapmıyorum. Video kısa oldu diye yapıyorum şu an. Aslında Insta'nınkini yapıyorum da Discord'unkini yapmıyorum. Discord o kadar önemli bir şey değil. Benim ana hesabım, seçkin hesabım şu an VAC Live'lı. Xhanger'dan değil, açtığım Rage hileden kaynaklı bu. O hesabım bana açılsın. Sizinle beraber onun güven faktörünü yükselteceğim. Nasıl yükselteceğimi de göstereceğim size. 15 gün falan filan sürecek ama olsun. Yeni hesap da alacağım 2 tane. Oğlum ortalığın ama kardeşim legit sağ şeride geçeceğiz. 40-50 ne radara takılacağız, ne VAC Live yiyeceğiz, ne VAC ban yiyeceğiz. Oradan globale doğru bir kastık mı biz 3-4 haftaya globaliz. Yoldaşta falan filan artık her neyse bakacağım ona. Ali Katz abim son videosunda demiş ki dünya sıralamasına girebilir miyiz? Overwatch tam anlamıyla gelsin gireriz. Hatırlarsanız, yani biliyorsanız benim Instagram'da bir serim vardı. Hile kullanarak e-sporcu mu oluyorum, dünya sıralamasına mı giriyorum diye ne? Ben 23K 24K elo'ya kadar çıktım orada, ne ban yedim ne bir şey oldu. Dünya sıralamasına da rahat rahat girerim diye düşünüyorum. O 23-24K elo'ya çıkarken de yaptığım tek şey kritik elleri bekleyip hileyle kritik elleri almaktı. Karşıma hile geliyor muydu? Leş gibi hile geliyordu. Ama bir şekilde kazanıyor muyduk? Kazanıyorduk. 25K'ya kadar çıkmışız ama. Videoyu buraya kadar izleyenler yoruma hileci mercimek yazsın, kalp atacağım. Bir de bana diyorsanız ki Mete sen globale kas, bunun serisini yap. Yan kanala onun serisini yaparım. Her gün video atarım. 5 maçı toplarım, bir 5-6 dakikalık video çıkartırım oradan. Neyse gençler, videomuz bu kadardı. Allah'a emanet olun, abone olun, görüşürüz.